Merhaba beyler. Bugün sizinle cezalı oyun oynayacağız. Bir maç kaybedince, yani maçı kaybedince limon yiyeceğim beyler. İnşallah güzel olur. İnşallah kaybetmem ve yemem. Allah, ben Paris'im. Yenilirsem bir limon yiyeceğim. Şu an yanımda tabak. İnşallah yemem. Zaten yen yenilirsem kupa şey yaparım. Yani kupa kaybederim kupayı. Boşa bir sonuç. Lan ya. Hadi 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 hadi. Şu an gole gidiyorum. Gol girdi. Gir. Girmiyor ya. Oğlum adam olmasa var ya. Hop bir iki iki oldu. Ya videodayım. Ben beyler yendim. Tamam, limon yemiyorum. Hadi şuna. Olympiakos'ta yapacağım. Yapıyorum diyeyim. Oo, kim lan o? Chelsea. Drogba olduğuna göre Chelsea. Ama iki bin on beş lan. Drogba'ya benzemiyor zaten de. Yok lan, Drogba boşver. Bilmiyorum. Kimse kim boşver. Tamam, üç bir. Ya hayır. Limon yemek istemiyorum. Sakın. Ya şu küçük topları yiyorum ben gol. Atarsa yerim. Le vur. Ya bak bana taktik uyguladı adam. İlk yarı bitmedi lan. Hadi hadi hadi. Hayır hayır hayır. Hop çekildim bebeğim. Hop uçtum bebeğim. Ay. Para da aldım. dört üç yeniyorum galiba. Yeniliyor mu? Yeniyorum lan. Ya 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 ya.
Hop. Böyle bak. Çık. Abi çıksana ya. dört üç yendim ha. Kupayı kazanacağım. Bu kim? Chelsea ile yapıyorum yine. Bu adam kim lan? Yabancı. Oha! Fake mi lan bu adam? Yok lan. Nasıl hopluyor lan? Oha! Oğlum adam çok hızlı koşuyor. Anasını. Ben kesin kaybettim. Aa! Ya yapma. Video çekiyorum. Yapma kardeş. Yapma. Sakın sakın. Yo anasını nasıl vuruyor abi? Beyler hack falan var mı bu oyunda? Şu, bilen varsa söylesin ya. Aa. Ya girmedi. Aha kendi kalesine attı salak. O. Bu maçı da ben kazandım diyecektim, kazanamadım. Kesin kazandım. Yok kazanamadım. Yok. Hoplamıyor ki adam o kadar. Adam nasıl hopluyor? Bir hopluyor, yemin ederim dünyaya geliyor. Ah yenildim. Kesin kesin kesin. Kaç lan? Lan atsana. Defansımda duracağım. Top bana gelince vuracağım. Yenildim. Al yenildim. Al ya. Yemek istemiyorum ya. Ya yenildim beyler. Bir dakika şimdi yiyeceğim. Öf. Öf çok kötü beyler. Tadı bile kötü şu an gerçekten. Evet. Çok ekşi. Ay. Huylanıyorum lan. Üf. İçim gitti. İçim. Üf. Kaçıncı oldum? Beşinci. Yine değil. Eh. Oğlum titriyorum lan gerçekten. Şunu çöpe atayım geliyorum. Of. Geldim beyler, iki dakika arayla hemen koştum geldim. Karanlık olmuş. <clears throat> Uf, Parisliydik biz. Bir daha yapalım hadi. Tamam, gol. Bu sefer yemek istemiyorum. Artık maçları yenmem gerekiyor. Öf, çok kötü ya. Ailem ağzım uyuştu ya. Böyle bir şey olmaz. Hala titriyorum lan. Bana bunu bir arkadaşımla çekebilirim, daha iyi olur. Evet. O kaybedince o yer. Ah, çok kötü ya oğlum. Öf, kusacağım. Ya çok ekşi ve huylandı ağzım böyle. Şu an yanımda beş tane daha var. O gol yemez. Edison küçük top yaptı sağ kardeş. Oha, yemedi. Ben yedim. Hala ağzımda var ya. Üf, hala uy huylandı ağzım ya. Hala duruyor. Yok, kendi kaleme attım. Yine Barcelona yapıyorum. Neden? Ben de bilmiyorum. Herhalde ben iyi oynadım diye. Ya. Yine yenileceğim yoksa. Hayır. Ya kardeşim. Halim hala ağzım hala şey ya. Eksi. Ya kendi kaleme atıyorum, yine kaybedeceğim ya. Of. Çevirmek. Hadi Paris. Çevirirsin bebeğim bunu. Aferin sana. dört dört. Of Allah'ım. Yemek istemiyorum. Yapmayın ya şunu. Eğer bunu sürdüre, sürdürebilirim ama bu oyunda sürdüremeyebilirim. Başka oyun çekebilirim.
Yine bu maçı da kazandım. Yine bu maçı da kazandım. Ne oldu lan? Sen ye. Var ya, yeseler çok güzel olur ya. Eh. Şimdi bir sıfır yeniyorum, bir sıfır yeniyorum, bir sıfır, bir sıfır. Oha, içinden gol attı. İçimden topu gole çevirdi bu. Vay anasını. Yetenekli. Beyler bunun başlığına limon yedik koyacağım. Çünkü limon yedik. Hem de bir tane bir tane limon yedik. Oha! Oha, nasıl girmedi ya? Bu girdi ama. yedi iki. Tamam ya, ben bırak. Yine kazanırım hala. Tamam, bıraktım ben. Sadece, sadece böyle vuruşacağım. Yerimden hiç kıpırdamayacağım. Bakın beyler, hiç yerimden kıpırdamıyorum. Yine de vuruyorum ama. Ya vuruyorum da yerimden kıpırdamıyorum gördüğünüze göre. on bire iki yendim beyler ve puanım yirmi altı. Um, bu maçı da kaybeder, kaybedemez, yenersem videonun sonuna geleceğim. Hayır, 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 yeneyim ben. Öf, çok pis kokuyor ağzım şu an. Eksi eksi. Buz oldum buz yavrum. Skilleme ellete. Bu adamım titriyor lan. Bakayım hala titreyecek mi? Allah Allah Allah. Yok lan. Titremedi. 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 Uçtum lan Allah'ım. Uuu, aa. Arda uçuyor.
Yeni, yeniyim de videonun sonuna ereyim ya. Zaten dakika on üç oldu. Diyeyim on üç oluyor çünkü çok az kaldı. Adamın kafasından gol attım. Adamın kafasına bir vurdum. Adamın kafası sallandı. Gol girdi. Oğlum bana sıkıntı derler. Benim adım Edison. Soyadım Cavani. Cavani Edison. Edison Cavani. Edison Cavani. Bitti oğlum, ne ayaksın sen. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Bir tane limon yedim beyler. O da turnuvada. Yani keşke yemeseydim. Üzüldüm. Biraz ekşi geldi. Öf, çok kötü. Şu an hala ağzıma ekşi. Huylandı. Beyler neyse, like, yorum atmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu cezalı oyunlara sürmesi için like atmayı siz hiç unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.